Malum kış aylarındayız ve şu an müthiş bir influenza yani grip salgını yaşıyoruz. Gebelerin de hasta olduklarında ilaç kullanımı konusunda çekinceleri oluyor. O zaman gebeler grip olduysa neler kullanabilir sizin için gelsin. Grip yani influenza tedavisinde kullandığımız oseltamivir ve zanamivir isimli ilaçlar gebelikte de güvenli kullanılabilen ilaç kategorisindedirler. Ağrı kesici, ateş düşürücü olarak parasetamol grubu ilaçları kullanabilirsiniz. Yine oral yoldan D vitamini ve C vitamini takviyelerini bu dönemde sıklıkla almak bağışıklık sisteminizi güçlü tutacaktır. Gebelikte IV sıvı ve vitamin takviyeleri de hastalığı hızlı toparlanmanıza yardımcı olacaktır. Tabii ki doktor kontrolünde olmak şartıyla. Ve son olarak burun tıkanıklığı için deniz suyu içeren burun spreyleri ya da buğu gibi yöntemlerle tıkalı solunum yollarınızı rahatlatabilirsiniz.